İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda İslam tarihinin en acıklı hadiselerinden birine yer vererek, bundan da kendi hissemize düşen payı almayı diliyoruz. Değerli dostlar, müşriklerin Mekke'ye uzaklığı 450 kilometre kadar olan mesafeyi aşarak Medine'ye gelip Müslümanlara saldırmaları üzerine gerçekleşen Uhud Savaşı'nın üzerinden yaklaşık 4 ay geçmişti. O günlerde Müslüman olmak isteyen kabileler Peygamberimize geliyor, o da ashabından seçtiği kimseleri onlara İslam'ı öğretmeleri için gönderiyordu. İşte Peygamberimiz kendisine gelen Adal ve Kâre kabilelerinin isteği üzerine Asım bin Sabit'in liderliğinde 10 kişiyi bu iki kabileye göndermişti. Topluluk Mekke'ye 70 kilometre uzaklıktaki Reci suyuna geldiğinde davet sahipleri tarafından tuzağa düşürülmüş, yaklaşık 200 okçuyla grubun etrafı sarılarak teslim olmaları istenmişti. Teslim olmayı reddetmeleri üzerine oka tutarak 7 kişiyi öldürmüş, kalan 3 sahabiyi de esir almışlardı. Esirlerden Tarık bin Abdullah da Mekke'ye götürülürken yolda şehit edildi. Hübeyb el-Ensari ve Zeyd bin Desinne ise Mekkeli kalabalık bir topluluğun gözleri önünde işkenceyle şehit edildiler. Reci haberiyle birlikte aynı şekilde davetle İslam'ı öğretmek üzere yola koyulan 70 kadar Müslümanın da Bir-i Maune'de şehit edildiği haberi gelmişti Peygamberimize aynı günlerde. Müşrikler bu iki katliamla ashabına çok düşkün olan Peygamberimize büyük bir acı yaşatmıştı. Bu öyle büyük bir acıydı ki Enes bin Malik, Peygamberimizin bu olaylara üzüldüğü kadar hiçbir şeye üzülmediğini söylemiştir. Peygamber Efendimizin ashabına düşkünlüğünü ifade sadedinde şunları söylemek isteriz. Peygamber Efendimiz, benim dünya ve ahirette velisi olmadığım tek bir mümin bile yoktur buyurmaktadır.
Onun bu sözü Mudar kabilesinden gelen fakir insanların perişan hallerini hatırlatıyor bizlere. Peygamberimiz onların o acınası hallerini görünce öylesine üzülmüştü ki, onların o zavallı, aç, bir ilaç, muhtaç ve yoksul hallerini görünce yüzünün rengi değişivermiş, onlar için yardım seferberliği başlatmıştı adeta. Yardımlar toplanmaya başladığında sevinci hemen yüzüne yansımıştı. Onların mutlu olduğunu görünce altınla yaldızlanmış gibi parlamıştı yüzü. Nasıl olmasın ki? Rahmet peygamberiydi o. İnsanların en cömerti, en yardımseveri, en merhametlisiydi. Ümmeti başta olmak üzere herkese, hatta bütün canlılara karşı en şefkatlisiydi. Ben müminlerin velisiyim. Hanginiz bir borç veya himayeye muhtaç çocuk bırakırsa beni çağırın sözüyle toplumunun gerçek hamisi olduğunu ortaya koymuştu. Bugün sizlere nakletmek istediğimiz ikinci hatıra Medine mezarlığında yaşanmıştı. Peygamber Efendimiz bir gün ashabıyla mezarlıkta yürürken yeni bir kabir gördü ve kime ait olduğunu sordu. Onlar da filan hanımındır dediler. Resulullah kadını tanımıştı. Cenazesi ona haber verilmeden defnedilmişti kadının. Bunun üzerine oradakilere arkasında saf tutmalarını istedi ve ölen kadın için cenaze namazı kıldırdı. Sonra da biri öldüğünde bana haber verin. Benim bir kimseye cenaze namazı kılmam onun için rahmettir buyurdu. Peygamber Efendimizin ümmetine değer vermesi konusunda bugün size nakledeceğimiz son örneğimiz kurbanla ilgili. Müminleri kendi canından ayrı tutmayan Hazreti Peygamber, kurban keseceği zamanda ümmetini unutmaz, biri kendi adına, diğeri kurban kesemeyenler adına olmak üzere iki kurban keser ve yoksullara dağıtırdı. Böylece de müminlere ne kadar düşkün olduğunu, onlara nasıl sahip çıktığını, onların gerçek anlamda velisi olduğunu gösteriyordu bizlere. Müminlerin hem bu dünyada hem de ahirette bütün sıkıntılarını paylaşabilecekleri bir peygamberleri vardı artık. Rabbim yüreğinizde onun sevgisini daim kılsın ve şefaatini sizlere de nasip eylesin.
Tekrar konumuza dönerek daha sonraki gelişmeleri de aktarmak istiyorum sizlere. Rec'i hadisesinde esir alınan sahabilerden biri de Zeyd bin Desinne'ydi. Müşrikler onu öldürmek için Mekke'nin dışına çıkardılar. Bu sırada ona, ister miydin şu anda senin yerine burada Muhammed olsaydı, sen de evinde rahatça uyusaydın, dediler. Bu soru karşısında Zeyd'in duruşu netti. Vallahi ben evimde ailemle otururken, Hazreti Peygamber'in vücuduna bir dikenin batmasına dahi gönlüm razı olmaz, diyordu. İşte bunun üzerine o günlerde henüz Müslüman olmamış olan Ebu Süfyan, hayatımda Muhammed kadar sevilen hiç kimse görmedim diyerek Hazreti Peygamber'e duyulan sevgiyi itiraf ediyordu. Müşriklerin hesaba katmadığı, bilmediği şey, biz müminlerden Hazreti Peygamber'e sadece itaat etmeleri istenmemiş, aynı zamanda imanın bir gereği olarak onu her şeyden ve herkesten çok sevmemiz de istenmiş olmasıydı. Bir keresinde Ömer bin Hattab, Hazreti Peygamber'e, "Ey Allah'ın Resulü, sen bana canım hariç her şeyden daha sevimlisin" der. Bunun üzerine Peygamberimiz ona, "Ey Ömer, sen beni canından daha fazla sevmedikçe olgun mümin olamazsın" diyerek karşılık verir. Allah Resulü'nden bu sözü duyan Hazreti Ömer, "Vallahi şimdi sen bana canımdan daha sevimlisin" deyince Peygamber Efendimiz, "Şimdi imanın kemale ermiştir" buyurur. Değerli dinleyicilerimiz, Allah Resulü'nden hiçbiriniz beni babasından, evladından ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe gerçekten iman etmiş olmaz sözünü işiten sahabe-i kiram, Allah Resulüne sevgi ve itaatlerini, mallarını ve canlarını onun yolunda ortaya koyarak göstermiş, bu konuda hiç tereddüt etmemişlerdir. Yüce Allah, müminlerden her zaman ve zeminde Hazreti Peygamber'e karşı asla saygıda kusur etmemelerini, onu insanlardan herhangi biri gibi görmemelerini istemiş ve Hucurat suresinde şöyle buyurmuştur. Ey iman edenler! Allah'ın ve peygamberinin önüne geçmeyin. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesinden yüksek çıkarmayın ve birbirinize bağırır gibi ona bağırmayın. Haberiniz olmadan amelleriniz boşa çıkıverir. Allah'ın elçisinin huzurunda seslerini kısanlar, Allah'ın gönüllerini Allah'a karşı gelmekten sakınma konusunda sınadığı kimselerdir. Onlar için bir bağışlanma ve büyük bir mükafat vardır. Ey Muhammed!
Odaların arkasından sana bağıranların çoğu aklı ermeyen kimselerdir. Onlar sen yanlarına çıkıncaya kadar sabretselerdi, elbette kendileri için daha iyi olurdu. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Merhametlilerin en merhametlisi olan Rabbimiz, bizleri rızasına nail olan ve peygamberine layıkıyla ümmet olanlardan eylesin. Hz. Peygamber sevgisiyle ilgili olarak bir anekdot daha nakletmek isterim sizlere. Peygamber Efendimiz'e sahabeden biri, "Ya Resulullah, kıyamet ne zaman?" diye sordu bir gün. Hz. Peygamber bu sorudan hoşlanmamış olmalı ki, yüzünde o kimseye karşı bir hoşnutsuzluk belirdi. O sırada ashab o kişiye Hz. Peygamber'e hoşlanmadığı bir şey sorduğunu söyleyerek oturmasını istedi. Ancak adam ikinci ve üçüncü kez kalkarak aynı soruyu ısrarla tekrar sormuştu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz ona, "Peki kıyamet için ne hazırladın?" diye sordu. Bunun üzerine soru sahibi boynunu eğerek, "Ya Resulullah, çok fazla orucum, namazım ve sadakam yok. Fakat ben Allah'ı ve Resulünü çok seviyorum" dedi. Peygamber Efendimiz de ona, "Sen ahirette sevdiklerinle berabersin" diyerek onu müjdeledi. Bunun üzerine oradaki sahabiler bu müjdenin kendileri için de geçerli olup olmadığını merak ederek, "Bizler de böyle miyiz? Biz de ahirette sevdiklerimizle beraber miyiz?" diye sordular. Peygamber Efendimiz de "Evet" diyerek onları müjdeledi. İşte bu olayı anlatan Enes bin Malik, ashabın Müslüman olmalarından sonra bu kadar sevindiklerini hiç görmediğini söylüyordu. Değerli dinleyicilerimiz, İslam tarihinin en acıklı hadiselerinden olan Reci vakıasında ve Bir-i Maune faciasında Müslümanlar, ahde vefa göstermeyen müşrikler tarafından tuzağa düşürülmüşlerdi. Oysa ahde vefa ve verilen emana riayet, Arapların cahiliye döneminde bile en fazla önem verdikleri hususlardı. Fakat onlar her iki olayda da Hz. Peygamber'e verdikleri sözü tutmamış ve İslam davetçilerini haince şehit etmişlerdi. İhanet, Allah'ın sevmediği bir davranış biçimidir. Yüce Allah'ın sevgisinden mahrum kalmak cezaların en büyüğüdür. Hiçbir hain de Allah'ın sevgisine nail olamayacaktır. Allah Resulü mazeretsiz olarak ve kasten ihanet eden kimseleri en ağır şekilde cezalandırmıştır. Hendek gazvesi sonrası Kureyzalılar örneği bunun açık delilidir.
Sahabe-i kiram efendilerimiz bırakın vatana, vatandaşa, dosta, ahbaba, akrabaya ihanet etmeyi, Hayberli Yesar örneğinde olduğu gibi düşmanına bile ihanet etmezdi. Hayberli Yesar'ı hatırladınız mı? Hayber Yahudilerinden Amir'in davarlarını güden Yesar'dan söz ediyoruz. Peygamberimiz Hayber'in fethi sırasında kaleyi kuşattığı sırada Hayberlilerin de silahlarına sarıldıklarını gören Yesar onlara, "Siz ne yapmak istiyorsunuz?" diye sormuş. Onlar da şu peygamber olduğunu söyleyen kişiyle çarpışacağız demişlerdi. Onların cevabındaki peygamber sözü ruh dünyasında anlatılması mümkün olmayan bir tesir bırakmıştı Yesar'a. Hidayet nuru sarmıştı tüm benliğini. Müslüman olup bu peygambere inanmak istedi bir anda. Sürüsünü doğruca Allah Resulü'nün bulunduğu tarafa sevk etti. Hazreti Peygamber'in yanına geldi ve ona sen neler söylüyor ve nelere davet ediyorsun diye sorunca Efendimiz, İslamiyet'e, Allah'tan başka ilah olmadığına, benim de Allah'ın Resulü olduğumu kabul etmeye davet ediyorum dedi cevaben. Bunun üzerine Yesar, Ya Resulullah, bana İslamiyet'i anlat dedi. Peygamberimiz İslamiyet'i anlatınca Yesar oracıkta şehadet getirerek Müslüman oldu. Sonra da, ey Allah'ın peygamberi, ben Amir'in çobanıyım. Bu davarlar benim yanımda emanettir. Şimdi bunları ne yapayım diye sordu. Peygamberimiz, onları karargâhtan dışarı çıkar, bağırarak kov ve gitmeleri için ufak taşlar at. Yüce Allah sana emanetini eda ettirecek. Onlar sahiplerinin yanına döneceklerdir buyurdu. Yesar hemen yerden bir avuç dolusu küçük taş alıp davarlara atarak onları kovaladı. Davarlar sanki çoban tarafından sürülüyorlarmış gibi Hayberlilere ait kaleye girinceye kadar ilerledi ve sahiplerinin yanına döndü. Böylece Yesar emanete ihanet etmemiş, emaneti sahibine iade etmişti. Ne var ki Müslüman olur olmaz ortam gereği kendisini muharebenin içinde bulmuştu. Hayber kalesine sancağı diken Hazreti Ali'nin peşinden kaleden içeri dalmış, daha bir vakit bile namaz kılamadan, bir tek secde bile yapamadan şehit olmuştu. Peygamberimizin yanına getirilip sırt üstü yatırıldı ve üzerine bir örtü örtüldü. Peygamberimiz ona baktı ve onun yanında iki cennet hurisi gördüm. Huriler Yesar'ın yüzünden tozları silerlerken, Allah seni toza toprağa bulayanın yüzünü toza toprağa bulasın diyorlardı buyurdu.
Peygamber Efendimiz bir Yahudi olan Amir'in koyunlarının çobanı iken Müslüman olan Yesar'a sahibinin sürüsünü iade ettirmişti. Çünkü Efendimiz doğup büyüdüğü toplum içerisinde güvenilirliği, ahde vefası, emanete ihanet etmemesiyle tanınıyordu. Güvenilirlik onun en belirgin özelliğiydi. Değerli dinleyicilerimiz, bu sözlerimizle birlikte Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunduğumuz programımızın bu bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gelecek programımızda konumuza kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalınız, Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.